Merhaba arkadaşlar, ben eğitim danışmanınız Çağrı. Bugün piyasada L G S sınavının Türkçe bölümüne yönelik olarak hazırlanmış olan en kapsamlı yardımcı kaynak tanıtım videosuyla karşınızdayım. Bu videoda kesinlikle herhangi bir kitabı sizlere göstermeyeceğim arkadaşlar. Çünkü çok fazla kaynağımız var ve bunları tek tek içeriklerini de size gösterirsem videomuz çok uzun olacaktır. Bu yüzden sizin için biz öğrencilerim ve öğretmen arkadaşlarımla birlikte yaptığımız incelemeleri bir tablo haline getirdik. Buradan ihtiyacınız olan seviyeye uygun en kaliteli kaynakları belirleyip rahatlıkla alabileceksiniz. Peki tabloyu nasıl okumanız gerekiyor? Çünkü bunu öğretmeliyim. E, tablodaki tüm kaynakları size tanıtmayacağım. Tanıtmayacağım için de sizin tabloyu okumayı öğrenmenizi istiyorum öncelikle. Arkadaşlar ilk olarak sol tarafta yıldız işareti olan kaynaklar öğrencilerin de çözüp karşılığında yorumlarını yaptıkları kaynaklardır. Bu öğrenciler benim e, kendi okulumda çalıştığım kurumdaki öğrencilerdir. Onların yorumlarıyla oluşturulmuştur. Ve düzey bölümüne gelecek olursak düzey e, su, kaynağın zorluk düzeyiyle alakalı olan bölümdür. Kolaydan zora doğru sıralıyoruz ve siz seviyenize uygun olarak kaynakları alabiliyorsunuz. Puanın bölümü ise o kaynağa verdiğimiz kalite puanıdır. Yani mesela kolay ya da pekiştirme düzeyinden bir kaynak aldınız ya da alacaksınız. Buradan seçip e, puanı en yüksek kaynağı alırsanız e, en kaliteli kaynaklardan birisini kullanmış olursunuz arkadaşlar. Benim önereceğim kaynakları ise sol tarafta sarı olan işaretlemelerle işaretledim. Ben öğrencilerime bunları kullanıyorum ama sizler diğer kaynakları da kullanabilirsiniz. Tanıtamadığımız kaynaklar da var tabii ki. Ee, ancak tanıttıklarımız içerisinde yorumları okuyup, yani açıklama bölümünü okuyup kendinize en uygun kaynakları alabilirsiniz arkadaşlar. Dilerseniz kaynak tanıtımlarına geçelim. İlk olarak tanıtmak istediğim kaynağımız Tonguç'un Paragraf on Soru Bankası. Bu bir paragraf soru bankası. Unutmayın çocuklar. Türkçe soru bankaları üçe ayrılır. bir. Türkçe soru bankası, iki. Paragraf soru bankası, üç. Dil bilgisi soru bankası. Türkçe soru bankasının içerisinde Türkçe ile ilgili her konudan soru bulursunuz. Ancak paragraf soru bankasında sadece paragraf, e, sözel mantık ve e, mant- görsel okuma şeklinde sorularla karşılaşırsınız. Dil bilgisinde ise sadece dil bilgisi konularında sorularla karşılaşırsınız. E, bu yüzden bu üçünü ayrı ayrı anlatacağım. Videomuz bu yüzden birazcık uzun sürebilir arkadaşlar. Ama merak etmeyin, tüm kaynakları tanıtmayacağım. Sizler videoyu durdurup istediğiniz kaynağı alabileceksiniz. Paragraf on başlangıç için kullandığım paragraf kitabı arkadaşlar benim öğrencilerimle.
Çünkü başlangıç düzeyinde gerçekten öğretici bir yönü var. E, bu yönüyle zaten yüz puanı hak etmiş bir kitap. Öğrencilerim tarafından da bu puan verilmiş bir kitap. E, içerisinde denemeler de var başlangıç düzeyinde olmasına rağmen. Bu da onu gerçekten bir adım öne taşıyor başlangıç için. E, önerdiğim ilk kitaplardan birisidir. Kullanabilirsiniz. Geliyorum pekiştirme düzeyine arkadaşlar. E, pekiştirme düzeyi ile kolay düzeyi arasında çok büyük bir fark yok zaten Türkçe'de. Bu yüzden direkt pekiştirmeye geçtim. Pekiştirme düzeyinde Ankara Yayıncılığın güçlendiren soru bankasını alabilirsiniz dil bilgisi bölümü için. Şunu unutmayın arkadaşlar, dil bilgisi için soru bankası yapan yayın evi sayısı çok az. Bu yüzden bulabildiğiniz kaliteli dil bilgisi soru bankalarının hepsini çözmenizi öneriyorum. Bugün ben de size üç tane dil bilgisi kaynağı önereceğim. Kalitesine ve zorluğuna göre puanlandırılmış bir şekilde. Ankara Yayıncılığın güçlendiren soru bankasının da dil bilgisi sorularında gerçekten bazen zorlayıcı da olabilen öğretici soruları var ama bunların sayısı az. Yani zorlayıcı olan soruların sayısı az ama öğretici yönü neredeyse tüm sorularının yüksek. Pekiştirme düzeyi için iyi bir kaynak. Burayı da geçeceğim çocuklar, ancak Gama'nın Fenomen Soru Bankası'nı da e, tanıttıktan sonra. Gama'nın Fenomen Soru Bankası'nı öğrencilerim çözmediler arkadaşlar. E, çünkü dediğim gibi her seviyeden bir soru bankası sadece çözüp diğer seviyeye atlıyoruz. Bu seviyede Gama Fenomen'i tercih etmedik biz. E, ancak Gama'nın Fenomen Soru Bankası gerçekten yüz üzerinden yüz puanı hak ettiğini düşündüğüm, şahsen düşündüğüm bir kaynak. E, yaptığım incelemelerde bunu gördüm. Geçiş kitabı olarak gerçekten kullanılabilecek bir kaynak. Hani zor sorulara yavaş yavaş geç, geçmeye iyi hazırladığını düşündüğüm öğretici bir kaynak. Tonguç Akademi'nin Paragraf on kaynağına geliyorum arkadaşlar. Ee, artık orta düzeyden sonra daha çok kitap tanıtıyor olacağım. Çünkü dediğim gibi Türkçe'de başlangıç düzeyi kaynaklar çok fazla e, orta düzeylerden fark e, göstermiyor. Neredeyse aynılar. O yüzden orta düzeyi daha yoğun bir şekilde kullanacağız. Tonguç Akademi'nin Paragraf on kitabı paragrafta beceri temelli soruları çözmeden önce kesinlikle çözülmesi gereken bir kaynak çocuklar. Paragraf sorularının zor, uzun, böyle e, sıkıcı ve gerçekten düşündüren soruları vardır ya. Bu soruların başlangıcı noktasında gerçekten çok eğitici bir özelliği var. Paragraf on sizi ileride o karşılaşacağınız o ultra zor beceri temelli yeni nesil sorulara mükemmel hazırlıyor. Bu yüzden yüz üzerinden yüz puan verdik ve tüm çözen öğrencilerim de aynısını söylediler. Orta düzey için ilk çözülmesi gereken kaynak Paragraf on'dur.
Bu şahsi düşüncem tabii ki. Ee, geliyorum diğer bir kitabımıza. Bu paragraf soru bankası değil, bu Türkçe soru bankası. Yani içerisinde her konudan soru var. Nartest'in Mavi kitabından bahsediyorum. Nartest'in Mavi kitabı arkadaşlar doksan beş puan verdiğimiz, gerçekten çok yüksek puan verdiğimiz, o beş puanı görselliğinden dolayı kırdığımız bir soru bankası. Yani orta düzeye o kadar çok uygun çünkü sorularının çoğu orta düzeyde. Ee, soruları çok düşündüren tarzda değil belki ama öğretici yönü çok güçlü bir kitap. Yani ileriye yönelik çok güzel bir hazırlık kitabı. Bu yüzden de kesinlikle kullanılması gereken kaynaklardan birisi olduğunu düşünüyorum. Geçiyorum Nitelik Süper sekize arkadaşlar. Dediğim gibi bakın birçok kitabı atlıyorum. Sizler burada açıklamaları okuyup puanlarına bakıp kararınızı verebilirsiniz. Olabildiğince ben öğrencilerimin de kullandığı kaynakları tanıtmak istiyorum. Aralara tabii bazılarını serpiştiriyorum. Mesela bir diğeri Nitelik Süper sekiz. Bu soru bankası da paragraf soru bankasıdır. Ve e, gerçekten soruları çok çok zor değil. Birazcık soru çözmüşseniz, mesela paragraf onsu çözdükten sonra bunu çözüyorsanız sorularını anlamanız çok zor olmayacaktır. Ama gerçekten kaliteli soruları var ki Nitelik Süper sekizin ne kadar kaliteli bir yayın olduğunu hepimiz artık biliyoruz. Geçiyorum bir sonraki kaynağa, Bilfen'in ProBil serisi. Çocuklar, ya bu kaynağın gerçekten soruları zor ve L G S'ye dönük bir soru bankası olarak hazırlanmış bu. Ee, olumsuz diyebileceğim özelliği yüz altmış beş sayfa oluşu. Türkçe soru bankası için bu sayfa sayısı gerçekten az. Bakın paragraf ya da dil bilgisi olabilirdi ama Türkçe soru bankası birçok şeyi içinde barındırdığı için sorularının biraz daha fazla olmasını e, isterdim açıkçası. Ama gerçekten e, sınavdan önce bu kaynağı bence çözmeniz gerekiyor. E, uzun soruların olduğu sayfaları burada da yazdığım gibi gerçekten şey böyle karışık gözüküyor. Biraz boğuyor insanı. Çünkü yüz altmış beş sayfaya sığdırmışlar biraz soruyu. E, ancak eğitici yönü gerçekten yüksek bir kitap. Bir olumsuz özelliği daha var. Zaten on puanla da buradan kırdık. Video çözümü olmayan bir kaynak. Zaten Bilfen'in en büyük eksiği şu anda bu kaynaklarının çoğunda video çözümünün olmaması. Bir geçiyorum bir sonrakine. Newton Yayınları'nın Kondisyon Türkçe Denemeleri. Bakın bu da Türkçe soru bankası. Unutmayın, incelemenizi yaparken Türkçe paragraf dil bilgisi şeklinde ayrı ayrı yapmalısınız. Bu kaynakta Türkçe denemeleri olarak geçiyor. Diğer videolarımızda, diğer dersler için de görmüştük zaten. Türkçe dersinde de gerçekten orta düzey için güzel bir kaynak. Ee, eğitici yönü Türkçe dersi için de bu denemelerin gerçekten yüksek. Ee, soruların da kolay, orta, zor şeklinde sınıflandırılmış olması aslında herkesin kendi değerlendirmesini yapmasını, ne kadar konuyu öğrenmiş, ne kadar öğrenememiş bunu görmesini çok iyi sağlıyor. Bu yüzden de orta düzey için en sonda kullanılması gereken bir kaynak olduğunu düşünüyorum. Yani orta ileriye geçmeden önce.
Geçiyorum orta ileri kaynaklara arkadaşlar. Nitelik Yayınları Süper sekiz Dil Bilgisi Soru Bankası. Bakın bu dil bilgisine yönelik. Ve e, piyasada dediğim gibi çok fazla kaynak yok dil bilgisi. İkinci tanıtacağım kaynak da bu olacak sizlere. Ve Nitelik Süper sekizin Dil Bilgisi Soru Bankası e, gerçekten zor soruları olan bir soru bankası. Yeni nesilli e, dil bilgisiyle birleştirebilen nadir soru bankalarındandır. Çünkü dil bilgisini yeni neslin içine koymak biraz zordur. E, özellikle sekizinci sınıf seviyesinde kalmayı başararak. Geçiyorum bir sonraki kitabımıza. Çanta Yayın, bu arada Nitelik Süper sekizin Dil Bilgisi kitabının da video çözümü yok. Bunu da hatırlatayım arkadaşlar. Bunların hepsini inceleyip öyle almalısınız. Ama dil bilgisi kitaplarının zaten çoğunun video çözümü olmaz. Geçiyorum Çanta Yayınları'nın Mentalite Soru Bankası'na. Bu soru bankası paragraf soru bankası değil çocuklar. Bu soru bankası sözel mantık ve muhakemeye yönelik olarak hazırlanmış bir soru bankası. İçinde görsel okuma da belli bir ölçüde var. Ee, ancak paragraf soru bankası değil. Yine de sözel mantık ve görsel okuma konularında gerçekten çok eğitici. Başlangıcında bir otuz sayfa konu anlatım bölümü, işte sözel mantık ve görsel okuma sorularının nasıl çözülmesiyle çözülmesi gerektiğiyle ilgili bir eğitim veriyor. Sonrasında da zor sorularla devam ediyor. E, hatta öğrencilerimin söyleyişiyle size e, aktarıyorum. Sınavdan daha zor sorularının olduğunu söylemişlerdi. Bu yüzden yüz üzerinden yüz puan alan bu kitabı sınavdan önce çözmenizi öneriyoruz. Geçiyorum bir sonraki kitabımıza arkadaşlar. Evet, bir sonraki kitabımızda Tonguç'un Paragrafta Son Nokta Paragraf Denemeleri. Deneme dediğime bakmayın, kitap şeklinde geliyor. Aslında soru bankası da diyebiliriz. E, bu kitap Tonguç'un Paragraf on kitabından sonra paragrafta kesinlikle önerdiğim bir diğer kitaptır arkadaşlar. Paragrafta öğrencilerimin birçoğu e, Paragraf on'un temel atmada çok iyi olduğunu, paragrafta son noktanın ise paragraf sorularında uzmanlaşmada birebir olduğunu, çok öğretici olduğunu söylüyorlar. Zor soru anlamında demiyorum. Gerçekten öğretici bir yönü olduğunu söylüyorlar. E, dizaynı da gerçekten güzel bir kitap. E, video çözümleri çok güzel anlatıyormuş. Öğrencilerim o şekilde ifade etmişlerdi. Bu soru tarzına oturtmak için gerçekten güzel bir kaynak. Yani o beceri temelli paragraf soruları var ya, bunları oturtmak için iyi bir kaynak. Ee, bir denemenin içerisinde de hem paragraf hem sözel mantık hem de görsel okuma soruluyor. Bu yönü de çok gerçekten muhteşem bir e, kaynak. Kesinlikle her öğrencinin çözerek sınava girmesi gerektiğini düşündüğüm bir kaynak.
Evet, ileri seviye kaynaklara geçiyorum artık arkadaşlar. Siz burada diğer kitaplarımızı inceleyebilirsiniz. Videoyu durdurup inceleyebilirsiniz. Üçüncü dil bilgisi kaynağı olarak da Gama'nın Fenomen Dil Bilgisi Soru Bankası'nı öneriyorum. Bunun da yine video çözümü yok. sekiz yüz elli sorusu varmış ve e, çok güzel bir kitap. Dizaynı da çok güzel bir kitap. Ama şunu unutmayın arkadaşlar. Bu kitap zor bir dil bilgisi kaynağı. O yüzden bunu sona saklamanızı kesinlikle öneririm. Bir sonraki kaynağımız Türkçe alanında Nitelik Süper sekiz Soru Bankası. Bakın yukarıda da tanıtmıştım Nitelik Süper sekiz ama dediğim gibi Türkçe, paragraf ve dil bilgisi soru bankaları ayrıdır. Ee, Nitelik Süper sekizin Türkçe Soru Bankası gerçekten piyasadaki zor soru bankalarından. Nartest Kırmızı Kitap'tan biraz daha zor, Fenomen'den ise biraz daha kolay. Çok kaliteli soruları var. Ee, sınavdan önce de hepinizin bence çözmesi gereken kaynaklardan birisidir. Ee, seviyeleri kıyaslayabilin diye size Nartest'le ve Fenomen'le de kıyaslama yaptık. Bir sonraki tanıtacağım kaynak yine Gama'nın, e, Gama Yayınları'nın Fenomen Türkçe Soru Bankası. Bu seferki dil bilgisi değil. E, Nartest Kırmızı Kitap'tan daha zor bir kitap arkadaşlar. Kaliteli ve beceri temelli soruları var. Öğrencilerim gerçekten zorlandıklarını söylemişlerdi ve e, sınava girmeden çözülebilecek en zor kaynaklardan ve en kaliteli kaynaklardan olduğunu e, söyleyebiliriz. Dizaynı da gerçekten çok güzel ki Gama Yayınları zaten evet, dizayn konusunda gerçekten çok iyidir. Bir sonraki ileri düzey kaynağımız Çanta Yayınları'nın Soru Avcısı serisi. Bu serilere dikkat edin çocuklar. Bir yayın evinin birden fazla serisi vardır ve yanlış seriyi alırsanız aradığınız kaliteyi bulamayabilirsiniz. Gerçekten bu soru bankasında uzun, zor, düşündürücü sorular çok fazla var. Türkçe soru bankası olduğu için içinde dil bilgisi soruları da var. Kısa ama dil bilgisi soruları bile kolay değil arkadaşlar. O yüzden e, sınavdan önce kesinlikle çözmeniz gereken bir kaynak. Burada ya gördüğünüz üzere yüz seksen dört sayfa var ve üç yüz sorudan oluşuyor. Neredeyse e, bir sayfaya iki soru denk geliyor. Sorular çok uzun değil bu yüzden. Ancak işte e, zor olması uzun olmasıyla eşdeğer değil. Bunu artık sizlerin de öğrenmesi gerekiyor çocuklar. Her uzun soru zordur diyemeyiz. E, bu kaynak gerçekten bunun ortasını çok iyi tutturmuş. Bu yüzden ileri seviye için önerdiğimiz kaynaklardan birisi. İleri seviye için önereceğim son kaynaksa Nartest'in paragraf denemeleri ama fen liselerine hazırlık kaynağı olanı almanız lazım.
Bu kaynağın içinde yirmi beş tane deneme var ve her birinde yirmi soru var. Bu yüzden beş yüz sorusu var. Paragraf alanında gerçekten belki de piyasadaki en zor kaynak. Öğrencilerimin yaptığı değerlendirme de aynı bu şekildeydi. Gerçekten piyasadaki en zor kaynak olduğunu düşünüyorlar. E, denemelerdeki soru sayısının sabit olmadığını görüyoruz ama mesela bir denemede sekiz soru varsa ötekinde on iki tane olabiliyor. E, bu yüzden zaten birazcık stabil olmamasından ötürü beş puan kırdık. Yoksa gerçekten harika bir kitap. Öğretici yönü çok çok yüksek değil. Paragrafta son nokta kadar yüksek değil arkadaşlar. Ama e, zorluk düzeyi olarak paragraf nokta, paragrafta son noktadan da işte e, çanta yayınlarında çanta yayınlarından da bir tık daha üsttedir. Bu yüzden en sonlara saklamalısınız bu kaynağı. Alttaki kaynaklarımız ise henüz tanıtımlarını e, hazırlamadığımız kaynaklarımızdır. Sizler buradan istediğiniz kaynakları inceleyip alabilirsiniz. Şimdilik bugün, bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.